Merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerdir uğraşarak yaptığım güzel evimi yıkacağım. Yıkacağım derken tabii yönünü değiştireceğim. Evi bu tarafa yapacağım. Yıkmaya başlıyorum. Ya Allah bismillah.
Alo.
Alo.
Oğlum benim mikrofon sesi kapalı yazıyordu. Küfür ettiğim nasıl duyuldu ama?
Şu an evi gördüğünüz gibi yıkmaya başlıyorum. Evi komple yıkacağım. Yeniden yapacağım. Yalnız şu ışıklardan zarar edeceğim. 4 tanesinde bir tane ışık taşı oluyordu. Bana dönüşü 2 tane taş oluyor her kırdığımın. Olmazsa Nether'a yine gideriz.
Yusuf nerede lan?
Veli.
He?
60 demir, 60 altın, 5 elmas.
<laughs>
Kanka bana böyle şeyler gelmesin. Küfür edeceğim sana bağıracağım işte.
Ne oğlum, ne güzel bir yapıyorum ben.
Ya kanka istemiyorum tamam. Ben sizinle uğraşmıyorum, bana laf atmayın.
Tamam al.
Ağır beddua edin. Bana benim niye böyle?
Oğlum çocuk herkese teklif ediyor. Güzel teklifler.
Tamam bana teklif de etmesin. Bana Umut laf da atma.
Veli ben bilmem, orayı cami yapacaktım ben ya.
Onu kim yaptıysa yıksın abi. Umut dalga geçiyoruz. Evin çatısına o her yerini parçalar.
<laughs> Kanki gel de şu evi bir parçala be, ben de istiyorum. Ev yıkıyorum ben çünkü.
Bu ne ya? Biri de kasa masa koymuş. Hangi sığır kodu ya?
<laughs> Oğlum sana şey yaptı Erkan Gil, demiş ki çocuk fakir, yardımımız dokunsun demiş.
Ya bana şimdi ne lazım? Yusuf'un evde bir şeyler var mı?
Umut.
He.
Senin evi uçuralım mı kanki?
Ya kanki taşlar lazım, ben bu taşları bir daha yapamam.
Dur bir dur.
Ya ben zevkle yıkıyorum, yapma Erkan evime bir şey ya. Ben zevk alıyorum şu yıkmadan.
Bir şey yapma abi ya. Ha, tamam ya, ben sana bir şey getirdim. Tepesine koysun belki.
He getir.
Al bak bak. Şunu koyduğun anda.
Oha dinamit. Patlıyor mu bu kanka?
Koy bakayım üstüne.
Kanki dur, ben o velinin oraya yaptım. Tapınakta denerim bunu.
Tamam. Çakmak çalman lazım yalnız ha.
Tamam var çakma. Emek emek yaptığım evi yıkıyorum şu an. Erkan hazır buradayken şu kırmızı blokları bir kırsana. Onları çok zor kırılıyor ya.
Abi hiç mi kazma yok? Kuzen bu ne? Saçma sapan şeyleri doldurmuşsun.
Veli vereyim mi lan kazma sana?
İstemiyorum abi.
Karşılığında biftek. <laughs> Erk.
Umut al kanki lan, bu bayağı gider, sen bakma şuna. Buna vereceğim, sana vereyim al. Bu bayağı gider.
Oo, eyvallah kanki.
Veli elmas kazmayı kaybettin. Al kanki şuna da koyayım hadi.
Hem de büyülüymüş.
Bir sağ olun arkadaşlar.
Az önce sandıkları bulunca razı olsun Allah diye yalvarıyor, şey yapıyordun, dua ediyordun. <laughs>
Tamam mı?
Ben bıraktım o sandıkları sana. Yok ben.
Kim Allah razı olsun diyor sandıklara.
Sen diyorsun. <laughs> Şöyle bir
Şimdi beddua edeceğim, tövbe ettiği yalvaracak ya.
geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, oraya çıkamaz diye düşünmeyin. Çıkarım her türlü. What?
Yiyecek lazım ya.
Gece oluyor Erkan, bir yatsan mı be? Abi Yusuf'u ben atıyorum o sunucudan ya. Neyse ben tepede olacağım. Gerçi beni göremezler de. Okçu mokçu gelir. Evi yıkamadım geceye kadar, iyi mi?
Ekmek lazım ya.
Ekmek satılır.
Erkan.
Heh.
O dinamiti ver lan.
Veli.
Ya tapınağı uçuracağım ben o dinamitle ya.
Şu üstü bir uçurayım Erkan, dinamiti ver.
Veli.
Hey.
8 dinamit 66. Ya da 60 demir lan. 60 demir bak, sana indirim yaptım, bir sürü demirim var diyorum gel.
Şimdi söveyim mi?
8.
Sövsen sövün şimdi.
Oğlum dinamit yok. Ben gittim bunun çantasından aldım.
Ya güzel kardeşim yok demirim de yok, param da yok.
Ne 120 tane demirim var diye hava atıyordun ya.
Yok oğlum yok, tamam yok lan 120 tane.
Tamam o zaman verdim.
O zaman tamam. Oğlum üstümde öyle bir item var ki eğer bayılırsam yemin ederim.
Abi bence gündüz yapalım şunu bak. Gelirler şimdi, sararlar burayı.
At şunu sunucudan.
Atamıyorum ki.
Nasıl gündüz yapacağız ya?
Arayın gelsin. Bilgisayar açık zaten.
Ben yaptım abi. Umut altında zombi var.
Sen yapsan ne fayda edecek Veli?
Bana zarar veremiyorlar en azından.
Yatakta dokunamıyorlar mı lan?
Dokunmaz mı lan? Demin geldi benim yatağı patlatarak öldürdü lan şey. Bir de beni vallahi en baş doğduğum yere attı bir de ben üstüne.
Vallahi.
Görürsün ondan sonra yatağa dokunuyormuş mu dokunamıyormuş mu?
Abi yiyeceğim, sokacağım ha. Şu zombiyi öldürsem bari. Şu evi bir kurayım da gideyim yiyecek içecek bir şeyler bulayım.
Dur kanki dur.
Gördüğünüz gibi kurduğumuz evi yok ettik.
Erkan bak hiç canım yok, bana falan vurma.
Veli evimde ne geziyorsun abi sen?
Şu kim şu?
O benim arkadaşım. Arkadaşım, elleme onu.
Nasıl bu yaptın oğlum?
Yaparım.
Ama bunlar internetten bakıp bakıp yapıyor. Bu ne? Bu ne lan?
O müzik kutusu kankası.
İnternet ne alaka oğlum? Rehber var zaten, bakıp yapılabiliyor.
Oğlum Veli internete yazıyorsun nasıl yapılır diye. Temple yeri mi bulacağım bunda?
Ya şu ne herif? O müzik kutusu da şu ne kumbara gibi.
Oğlum o müzik kutusu asıl. Bu sadece vurduğunda ses çıkıyor. O müzik. Ona disk atman lazım.
Çalmıyor oğlum.
Diskim yok.
Ha.
Veli ekmek mi istiyorsun sen?
Ekmek ver, gideceğim ben canım doldurup. Yok mu?
Bekle
Fırında var.
yapacağım, al al.
Dum tıs dum tıs dum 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 tıs dum tıs dum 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 tıs dum tıs dum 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 dum
Veli. Al.
Almıyor.
dum.
Attım attım ya.
Almıyor ya.
Full doludur o zaman envanterim. Ya abi hiç.
Oğlum elmastan kendine kürk yapmış çocuk ya.
He, aynen aynen.
Yapma.
Oğlum bir durun lan. Öldü mü lan Veli?
Canım yok gerizekalı.
<laughs>
Veli. Oğlum aldın mı?
Ya ver hayvan gel burada bir dakika.
Abi çantaya koy bir şeyler ya.
Ha birini aldı birini.
Al al şu ekmekleri al. Ye şimdi onları. Tek tek atıyor ya. Umut sen ne yapıyorsun kanka?
Kanki yatıyorum, bir git başımdan ya. <laughs>